Merhabalar arkadaşlar, merhabalar gönlü güzel arkadaşlarım. Evet, çiçek sevgisi bir başka, çiçek tutkusu bir başka diyor ki arkadaşlar. Şöyle dilim sürçtü, heyecanımdan kusura bakmayın. Şöyle sabah sabah dedim ki şöyle güzelliği çekeyim, şu güzel sarı prensesimi çekeyim size dedim. Şöyle kırmızıyla sarının o kadar güzel uyumu oldu ki şöyle sehpamın üzerinde. Arkadaşlar daha önceki videomda yeni açan Achimenes'imi size göstermiştim ama şu güzelliğe bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Böyle bir tane çiçek açmıştı, biraz daha küçüktü. Ama bizim prensesimiz coştukça coştu maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız ablaları? Bu prensesim benim çok tatlı. Kelebek gibi açtı. Bakar mısınız şu güzelliğe de şöyle daha yakından göstereyim size. Çok güzel açtı. Bir maşallah alırız değil mi? Bir maşallahı hak ediyor arkadaşlar. Evet, bakar mısınız şu güzelliğe? Daha önce videolarımda hemen hemen çok paylaştım ama kendisi biraz buradaki prensesimden küçük açsa da bu da bol yoğun tomurcuk ve çiçek verdi bu sene. Evet, hemen karşı tarafta penceremin dış tarafında diğer olanları göstereyim. Bunlar da çiçeklerini hemen hemen bitirmek üzere arkadaşlar. Buradaki prenseslerimden daha erken açtılar çünkü. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız ya? İnsan bakmaya doyamıyor. Achimenes çiçeği arkadaşlar. Belki ilk defa gören arkadaşlarımız vardır. O yüzden hatırlatma yapayım. Evet, biz biliyor sevgili takipçilerim, sürekli düzenli takipçilerim biliyorlar ama belki bizi bu videoda ilk defa izleyen takipçiler vardır. Evet, Achimenes çiçeği, diğer ismiyle kağıt çiçeği, sarı prensesim. Geçen yıl aldım arkadaşlar. Ben bunu Halil İbrahim Tülek'ten aldım ben bunları. Birkaç çeşit aldım. Ee, geçen yıl açmayanlar vardı. Bu prensesim ilk defa açtı bu sene. Ama beklediğime değdi. İki yıldan beri ilk defa görüyorum çiçeğini. Beklediğime değdi arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle tomurcuğuna bakar mısınız? Sanki hafif böyle e, eflatunsu renk var gibi üzerinde. Ama gördüğünüz gibi o renk de böyle arkadaşlar. Demek ki yanındaki renklerden de tozlaşıyor olabilir. Gitgide farklı, daha büyük açmaya başladılar bu prenseslerim. Dışarıdan ışık geliyor ama inşallah güzel çıkıyordur. Buradan güzel çıkıyor görüyorum ben. Evet arkadaşlar, Achimenes çiçeği. Bakımını şöyle hemen bir özet geçeyim. Daha önce bakımlarını anlattım ama dedim ya belki ilk defa bizi izleyen takipçilerim vardır. E, bu arada onlara da hoş gelmişler diyorum. E, şimdiye kadar takipte bulunan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni gelenlere de hoş gelmişler diyorum ve ne iyi etmişler de gelmişler, bizimle beraber olmuşlar. Evet, şöyle penceremin kenarında çok güzel çay kahve keyfimiz oluyor arkadaşlar. Olmuyor desem yalan olur. Evet, bu güzelliği görür de insan e, çayı kahveyi burada yudumlamaz mı?
Şöyle benim aslında Achimenesleri böyle masanın üzerinde gördüğünüzde şey yapmayın, aldanmayın arkadaşlar. Normalde açık mekanı, yani dış havayı, yarı gölge yeri çok seviyorlar. Serin ortamı çok seviyorlar. Burası Akdeniz iklimi olduğu için, yani Osmaniye'deyiz arkadaşlar. Akdeniz iklimi olduğu için biraz daha erken açtılar. Sıcaklardan dolayı da böyle açmayanlar da sonradan geç açtılar. Sıcağı pek sevmiyorlar. Serin ortamı seviyorlar. Burada da hava Osmaniye'de havalar biraz daha serinleyince bu prenseslerimiz böyle açmalara doyamadılar. Evet. Üzerindeki o çiçekleri kaldıramıyor. Böyle prensesimiz yattıkça yatıyor yerlere. Ama bakar mısınız, seneye inşallah nasip olursa daha fazla da üreteceğim. Bakımını hemen anlatalım dedik ya arkadaşlar. Hemen anlatıyorum ben bakımını. Evet, Achimenes çiçeğimiz e, normalde ben biraz bahçe toprağı biraz da orman toprağıyla karıştırdım. E, su tutucu toprağı çok seviyor arkadaşlar. Geçirgen toprağı pek sevmiyorlar çünkü suyu çok seviyorlar. E, su tutucu toprak olursa iki üç güne bir ya da haftada bir sulayabilirsiniz. Tabi yaz aylarında daha çok istiyor bizim burada da. Serin ortamları anlatıyorum. Şimdi bu havada tam da e, sonbahar mevsimlerindeyiz. E, bu e, çiçeğimiz hem yaprağından tutuyor arkadaşlar. Şöyle yaprakları biraz ısırgana benziyor. Tüylü tüylü böyle gördüğünüz gibi. Yapısı da ısırgana benziyor arkadaşlar. Şuradan hemen kopartıp börek mi yapsak ne yapsak diyorum ama kıyamam. Evet. Isırganı yapıyor tabi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Çiçeği börek yapmıyor. Ee, biraz espri olsun dedim. Ve arkadaşlar yaprağından tutuyor. Hemen böyle çeliğinden kopardığımız zaman çeliğinden tutuyor. Ee, ve dip kısmında rizonları var. Rizonlarından tutuyor. Rizon mevsimi değil ama şimdi şu an iyice tamamen kuruyacak. E, ve rizon mevsiminde tamamen kuruduktan sonra isterseniz saksının dip kısmında kalır. Hiç e, ellemeyiz. Seneye tekrar çıkar. Baharda sularız. Su ihtiyacını gördükten sonra da tekrardan e, suladığımız zaman çimlenir baharda arkadaşlar. Ama e, bunlar çok o kadar çok dip kısmında rizon üretiyor ki sık çıktığı zaman güzel olmaz. E, bunların seyrek olması lazım. E, seyrek olursa daha güzel rizonları böyle daha iri ve daha güzel e, çiçek açar. Arkadaşlar daha bakımlı gözükür. Cansız olmaz daha doğrusu, onu söyleyeyim. E, toprak yapısını söyledik. Sulaması, toprak nemi kuruduktan sonra sulamasını yapıyor arkadaşlar. Hafif nemliyken de sulayabilirsiniz. Çok çamur etmeyin. Hiçbir çiçek fazla aşırı çok çamuru sevmez. Kök çürümesi olur, kötü olur, rizonları çürür. Ve drenaj deliklerine dikkat edin arkadaşlar. Ben bir tane öyle kaybettim. Drenaj deliği tamamen kapalıymış. E, rizonlar tamamen kurumuş, çürümüş maalesef ki.
Evet, birkaç günden beri video çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, evimde tadilat var. İşçilere yemek hazırlıyorum. Kahvaltıydı, yemekti derken baya bir vaktimi alıyor. Biraz da yorucu olduğu için inan ki videoya e, fırsatım olmadı. Ha, şimdi de iki arada bir derede şöyle bir on dakikam, bir on beş dakikamı sizin için, bu prenseslerim için e, feda etmek istedim. Evet, bu arada Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün e, yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz. Abonelikler tamamen ücretsizdir bu arada. E, arkadaşlar bizi nereden izliyorsunuz? Mesela hangi şehirden, e, hangi ülkeden izliyorsunuz? Onu da yorumlar kısmına yazarsak çok sevinirim. Evet, masamın üzerine şu anda video için getirdim ben prensesleri. Videodan sonra bir çayımı kahvemi yudumladıktan sonra bunu tekrar geri yerine şöyle dış tarafa, pencere kısmına koyacağım arkadaşlar. Ee, yaz kış benim çiçeklerim e, dış mekan çiçekleri dışarıda açık havadalar. Ve burada salon bitkilerim var. Evimde tadilat var. Yapraklar çok tozlandı. Yıkanması gerekiyor. O yüzden bu çiçeklerimi şimdi şu anda çekmiyorum videolarını. Evet, şurada barış çiçeğimiz, difenbahyamız ve birçok salon bitkilerim var aslında. Burada da monstera arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada yaprağımız bile sararmış ama onu da kopartacağım videodan sonra. Çiçeklerimi sadece su verebiliyorum. Bu aralar bakım fazla yapamıyorum. Ekim dikim zamanı, onlarla da bir yandan da ilgilenmem gerekiyor ama komple evim battı arkadaşlar. Temizlik yapmam gerekiyor. Evet. Bu arada like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Şöyle ben biraz daha yakından göstereyim de şöyle gözümüz gönlümüz şenlensin arkadaşlar. Çok güzel. Harika prensesim. İnsan şöyle dokunmaya kıyamıyor. Dokunduğu zaman da o sevgi biraz daha içimize sanki işliyor. Bu güzellik. Evet. Her yaprak arasından tomurcuklarımız daha hala geliyor. Burada bile minnacık yerlerde ben tomurcuk gördüm. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle yaprağından kopartın. Şöyle yaprağından kopartın. İster suda çimlendirin, isterseniz de direkt de dikebilirsiniz. Toprağa da nemli kaldığı sürece size rizom yapacaktır. İnşallah çok bol bereketli bir çiçektir. Kendileri diğer ismiyle kağıt çiçeği dedik ya arkadaşlar. Achimenes diğer ismiyle kağıt çiçeği.
Bu prensesimiz eski klasik tür morlardan vardı. Onlar şu anda erken açtıkları için maalesef ki bittiler. Bunlar da özel türleri arkadaşlar. Eskiden internette görürdüm, hayran kalırdım. Nereden ulaşacağım derdim ki çok şükür Halil İbrahim Tülek kardeşim de varmış. Eslem Çiçekçilik arkadaşlar. Ben geçen yıl ondan aldım. Çok güzel çeşitli özel tür çiçekleri var. Kohlerya olsun, dikenler tacı, menekşe, özel tür Picasso türler, menekşeler, Afrika menekşeleri, ee, birçok çiçekleri var arkadaşlar. Çok çeşitli. Ben de bunlardan aldım. İki yıl oldu alalı. Ne iyi ettim de almışım diyorum. Ama şu güzelliğe değer bence. Hepsi bir ayrı güzel. Hepsi harika. Efendim? Evet arkadaşlar, ustalar çağırdı, seslendi, oraya baktım. Evet, gördüğünüz gibi harika benim bu güzelliklerimle size bugün merhaba dedik. Ve şimdi hemen videodan sonra Instagram hesabım ve TikTok hesabıma da güzelce bir video çekeceğim arkadaşlar. Buyurun gelin oraya da. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla sıhhatle kalın. Benim kelebek gibi güzeller güzeli prenseslerimi de izlediğiniz için çok teşekkür ederim ablalara. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.